Yardım edin! Ya! Ya bırak! Bırak!
Ya Sabahattin abi. Nerede kaldı abi çaylar? Öldük açlıktan.
Veysel hanginiz?
Benim.
Gel benimle.
Tamir işiyse daha açma.
Gel benimle hadi hadi. Dışarıdayım, bekliyorum.
Aç şu kapıyı Allah'ın cezası! Aç şu kapıyı! Hayvan herif her şeyi planlamış. Kimse var mı? Kurtarın beni, kimse var mı?
Sakin ol.
Sen kimsin ha? Ne zannediyorsun kendini? Çekil şuradan.
Elif, sakin ol.
Çekil!
Elif!
Yardım edin bana!
Bağır. Sakin ol.
Çekil, bırak beni Maksut!
Sakin ol. Elif sakin ol.
Maksut bırak beni, gideceğim, bırak!
Bağırma, dur.
Bırak! Çekil, dokunma bana!
Sakin ol.
Sakin olmazsam ne olur? Ha? Döver misin, öldürür müsün? Hangisi? Tutamayacaksın beni burada. Çıkacağım buradan. Kaçacağım, anladın mı? Tutamayacaksın. Yardım edin bana! Kurtarın beni!
Kardeşini bir daha görmek istiyor musun?
Kimse yok mu, yardım edin?
Kardeşini bir daha görmek istiyor musun?
Ne dedin sen?
Kavacık Hastanesi. 305 numaralı oda. Yanlış mıyım?
Eğer Nazlı'ma bir şey yaptıysan gebertirim seni. Öldürürüm Maksut!
Elif bir şey yapmadım. Niye yapayım kardeşine bir şey? Ama böyle bağırırsan, kaçmaya çalışırsan ziyaretine giderim. Ayakta kaldın. Geç otur. Otur.
Eğer Nazlı'ma dokunduysan Maksut, yemin ederim gebertirim seni. Duydun mu?
Elbise aldım sana. Hadi giy.
Giymeyeceğim.
Giyeceksin. Beni duyuyor musun Elif? Giyeceksin.
Elif nerede?
Elif kim?
Elif nerede?
Vallahi benim bir suçum yok be abi. Her şeyi Maksut yaptı.
Bırak şimdi bunları. Soruma cevap ver. Elif nerede?
Vallahi yemin ediyorum bilmiyorum abi.
Bak. 3 tane seçeneğim var. 1. Ya bana doğruyu söylersin, konu kapanır. 2. Ya bana yalan söylersin, hapsi boylarsın. 3. Ya da senin burada beynini dağıtırım. Hangisi?
Dedim abi ona, yapma Maksut dedim. Başımız belaya girecek dedim. Dinlemedi ki beni.
Tamam yürü.
Çok güzel olmuşsun Elif. Bu elbise sana çok yakışmış.
Bütün yaşadıklarımın sorumlusu sensin Maksut. Allah cezanı versin seni.
Sana bir şey soracağım. Ama doğruyu söyleyeceksin. Neden? Neden beni sevmiyorsun ki? Elim ayağım düzgün. Ha, çirkin bir adam değilim. Param var. Delikanlıyım. Seni çok seviyorum. Neden yani?
Sen niye bana taktın? Başka kız yok mu?
Yok. Vallahi yok. Senin gibisi yok Elif'im.
Bana Elif'im deme artık, yeter kes.
Ya bu asabiyetin var ya. Hani böyle bir yükseliyorsun. Ona bile hastayım.
Hastasın Sen hasta, manyaksın.
Gel buraya. Dur. Aslında normal bir tarafım var. Ama sen görmek istemiyorsun. Hep kapatıyorsun gözlerini. Öyle olunca da benim göz bebeğimdekini görmüyorsun. Ya bir kerecik görsen, her şeyi anlayacaksın. Bir kerecik. Kalbimin çarpıntısını, nefesimin kesilmesini hissedersin. Ben seni çok seviyorum Elif. Çok. Yani bu kadar midem bulanıyor benden.
Nerede bu ev?
Az kaldı. Şu sokaktan gireceğiz.
Açlıktan midem bulandı senin. Gel bir şeyler ye, tavuk dürüm aldım sana. Sen şimdi böyle idare et. Sana öyle masalar hazırlayacağım ki. Prensesler gibi bakacağım sana.
Başım büyük belada.
Gerçek. Nedenmiş o?
Bu yaptığını yanına bırakmayacaklar, görürsün.
Kim bırakmayacak? Yörükhanlar mı? Kızım sen kendini ne zannediyorsun? Altı üstü bir hizmetçisin. Hizmetçi mi yok onlara? Yola çıkacağız. Geç karnını doyur.
Ne oldu be? Ne saçmalıyorsun sen? Ben seninle hiçbir yere gitmem.
Elif uzatma. Geç yemeğini.
Yemeyeceğim.
Ben ye dediysem yiyeceksin. Geç ye!
Yemeyeceğim! Vur! Vur hadi. Sana da bu yakışır zaten.
Ben sana kıyamam ki.
Kendine gel, bırak beni.
Elif, sen de beni seveceksin. Gün gelecek, sen de beni seveceksin.
Ne? Maksut bırak beni.
Elif, Elif.
Dokunma. Öldürürüm seni. Bırak beni! Dokunma bana!
Bu evde.
Arabada bekle.
Maksut kendine gel, bırak beni. Maksut bırak! Dokunma bana. Dokunma! Maksut bırak beni. Dokunma bana, bırak. Maksut bırak beni. Maksut dur!
Tamam.
Vay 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 vay. Kahraman Bey yine çıktı karşımıza.
Bırak Elif çıksın.
Bu adam var ya, adının adamı. Kahraman. Sen niye Elif'in peşindesin? Ben peşindeyim. Nişanlıyım çünkü. Senin neyin oluyor Kahraman Bey?
Bak Maksut kardeş. Boyundan büyük işlerle uğraşıyorsun. Bırak silahı.
Ya benim boyumu aşan iş neymiş Kahraman Bey? Söyle de bileyim.
Maksut yeter artık.
Dur, dur sen tamam.
Ver bakayım o telefonu. Ver. Ver! Yavaş. Kahraman Bey'in canısı arıyor. Alo. Buyur yenge hanım.
Alo? Kimsiniz? Kahraman nerede?
Namlunun ucunda.
Ne diyorsun? Kimsin sen?
Ben Maksut yenge. Elif'in nişanlısıyım.
Elif mi?
He. Nişanlımı alıp gidecektim buradan ama bu Kahraman Bey çıkıp geldi.
Bırak o telefonu.
Ne oluyor orada? Neredesiniz?
Vallahi ne olacağını Kahraman Bey bilecek. Ya buradan voltasını alıp paşa paşa gidecek ya da alnının ortasına kurşunu yiyecek.
İndir o silahı Maksut.
Evet Kahraman Bey, de bakalım. Ya buradan güzelce gideceksin ya da öleceksin.
Kız seni istemiyor. Bırak gitsin.
Ben istiyorum ben.
Seni sevmiyorum, anla artık.
Ben seviyorum ama.
Hayır, hayır.